Merhaba sevgili arkadaşlar. Tunci Tutorials kanalına hoş geldiniz. Ben Tuncay Can Polat. Evet arkadaşlar, Photoshop ders serisine devam ediyoruz. Bundan önceki dersimizde arayüzleri tanımış olduk. Şimdi kendimiz için bir arayüz tanımlayacağız arkadaşlar. Öncelikle ben bütün arayüzü, araçları siliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bir tane görselim kaldı. O da Tunci PSD isminde bir tane görselim var. Herhangi bir tools veya araç yok şu an ekranda. Evet arkadaşlar, geldik. Tools'u açtım arkadaşlar. Tools arkadaşlar, araçları seçtiğiniz bölüm. Dilediğiniz aracı Tools bölümünden seçebilirsiniz. İşte burada Move var arkadaşlar. Selection'lar var. Crop'lar var veya renk veya kopyalama işlemleri, gradyanlar, renk geçişleri, text'ler, penler. Bunları yüzen halinde bir toolbar şu an Tools aracımız. Bunu şuradan seçiyorum. Görüyorsunuz tırtıklı bölgeden. Seçtim. Yeşil yandı arkadaşlar ekranımın sol tarafı. Oraya bırakıyorum. Bunu isterseniz tek satır görebilirsiniz. İsterseniz şu oka tıklayarak çift satır olarak görebilirsiniz. Ondan sonra Windows'a geldim tekrar. Options bölümünden. Options'ı açtım. Options'da yüzen bir toolbar. Bunu da tekrar seçiyorum. Ve yukarı bırakıyorum. Dilerseniz başka yere bırakabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum. Onun için buraya bırakıyorum. Bu artık size kalmış bir şey. Dilediğiniz yere dilediğiniz toolbarları ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz gibi arayüzleri ayarlayabilirsiniz. Zamanla zaten neleri nasıl yapmanız gerektiğini anlayacaksınız. Kendinize göre bir sisteminiz olacak. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz buradan hangi tool'u seçersem ona göre Options bölümü değişiyor. Hangi aracı seçersem ona göre Options o parametrik değerleri gösteriyor. Yani hangi aracı seçersem Tools bölümünden Options o ile ilgili parametrik değerleri veya herhangi ilgili bir değerleri göstermektedir. Görüyorsunuz Move'u seçtim, Selection'ı seçtim. Ona göre değişiyor devamlı Toolbar Options bölümü. Hangi tool'u seçersem onun parametrik değerlerini içermektedir. Böyle bir toolbar, böyle bir arayüz yarattım arkadaşlar. Windows'a geldim. Örneğin Layer'ı açtım. Layer'ın yanında Channel'ı koymak istiyorum. Buna da ihtiyacım olabilir diyorum. İkisi de yüzen. Channel'ı tuttum. Layer'ın yanına bıraktım. Olmadı. Şöyle bırakayım arkadaşlar. Görüyorsunuz Layer ve Channel. Tekrar geldim. History diyorum. History diyorum. Geçmiş. Bunu da şuraya bıraktım. Layer altına bıraktım. Brush. Bu kalsın mı? Şimdilik şöyle şurada kalabilir örneğin.
Görüyorsunuz bunlar değişik. Kopyalama. Veya bunların hiçbirini istemiyorum şu anlık tek tek böyle. Karakteri istiyorum. Paragrafla beraber geldiler. Onları da şuraya alabilirim. Direkt hiç bozmadan. Ne olmuş oldu? Böyle bir arayüz yaratmış oldum. Tools'um burada. Options bölümü burada. Burada history koydum. Geçmiş. Layer. Görüyorsunuz bu çalışmamız 3 tane layer'dan oluşmaktadır. Bunlar şu an sadece görmeniz gereken kulak aşinalığı için söylediğim şeyler arkadaşlar. Önemli olan burada şu an arayüzü tanımlamak. Arayüz nasıl oluşturulur? Dilediğimiz gibi nasıl yönlendirebiliriz? İstediğimiz gibi istediğiniz gibi arkadaşlar Photoshop arayüzünü kendiniz yaratabilirsiniz. Tabii ki çalıştıkça dilediğiniz araçlar, ihtiyacınız olan araçları siz de kendinize göre ihtiyacınız olan araçları buraya yerleştireceksiniz. Ben bunu geldim Windows'a, Workspace'ten New Workspace dedim arkadaşlar. Örneğin buna da Tunci diyelim. Tunci Tutorials dedik abi arkadaşlar. Büyük harflerle yazdık her neyse. Save dedik arkadaşlar. Örneğin ben geldim Windows'a. Workspace bölümüne geldim. 3D seçtim. Bunları görmüştük ilk dersimizden. Tunci Tutorials'ı seçtim. Görüldüğü üzere arkadaşlar demin yaptığım arayüz geldi. Bunu ne yapmış oldum? Kaydetmiş oldum. Dilediğim zaman bu arayüze dönebilirim. Demek oluyor ki Photoshop'ta bunları yaratırken bu yolları izlemiş. İsterseniz delete deyip herhangi bir şablonu silebilirsiniz. Delete derseniz örneğin hangi şablonu silmek istiyorsanız. Şu an Tunci Tutorials'ı silemezsiniz çünkü aktif bir arayüzmüş. Herhangi birini silmek istemiyorum arkadaşlar. Cancel diyorum. Çıkıyorum. Şimdilik böyle kalsın. Örneğin Tunci Tutorials'ın arayüzüyle oynarsanız arkadaşlar şöyle. History kapattınız. Layer Channel'ı kapattınız falan filan. Ya kalsın arkadaşlar. Önemli ne bileyim. Bunu da kapatalım arkadaşlar. Tekrar geldiğiniz zaman arkadaşlar Windows Workspace arkadaşlar Reset dediğiniz zaman Tunci Tutorial şu an aktif görüyorsunuz. İlk kaydettiğiniz haline geri dönmektedir. Böyle arayüz oluşturmuş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de arayüz yapmayı öğrendik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.